Evet, Adana Büyükşehir Belediyesi'nden yine bize şikayetler gelmeye başladı. İşte bugün Arefe günü, kurbanın arefesi efendim. Şimdi bakıyorsunuz ulaşım dairesi ile ilgili birçok sıkıntılar var. Yani özel halk otobüsleri var, efendim dolmuşlar var, efendim e, toplu taşıma araçları var, işte belediyenin e, metrosu var, otobüsleri var. Bunlarla ilgili birçok sıkıntılar var. Yani e, dolmuşlar, özel halk otobüsleri biliyorsunuz saatle çalışıyorlar. Şimdi bunlar şehir içerisinde bekleme noktaları var. Yani bekleme yapıyorlar. Aslında bekleme noktaları yok. Ama bunlar bekleme yapıyor. Buna da kimse mani olamıyor. Yani diyelim ki şehir içerisinde yirmi kilometre hızla gidiyor. Efendim şehir dışına çıktı mı yüz yirmi kilometre hızla gidiyor. Yani böyle dolmuşçu arkadaşlarımız var. Ne hikmetse, ne amaçlar neyse onu da bilemiyoruz. Şimdi metro ile ilgili birçok sıkıntılar var. Metro hız yapamıyor. Metroda titreşimler var. Artı salınımlar var. Yani şimdi hiçbir görevli metroya binip gezmiş mi acaba? Yani belediyenin e, efendim müdürleri, daire başkanları metro ile bir tur atmışlar mı? Yok. Bunun gibi şimdi işte bayram arefesindeyiz. Belediye mezarlıklara özel araba çıkartmış. Yani efendim e, sadece bugüne mahsus işte efendim dört güzergahta otobüs seferleri var. Şimdi bu şoför arkadaşlara e, eğitim verilmemiş. Çünkü öyle anlıyoruz. Bize gelen şikayetler de bu şekilde. Şimdi e, eski vilayetten mezarlığa kadar sefer var. Şimdi otobüse bindiriyor. Fakat bu arkadaşları indirmiyor. Neden indirmiyor? Sizi mezarlığa kadar götürmek zorundayım. Ya işim var, ineceğim, vazgeçtim mezarlığa gitmekten diyor. Yok diyor, ben sizi götüreceğim diyor. Yani amaç ne olabilir burada? Yani şimdi bu otobüsler, mezarlık otobüsleri ücretsiz. Ha diyelim ki bu arkadaş bunu e, efendim normal sefer otobüsü gibi mi kullanmış olabilir düşüncesi yatıyor. Ya zaten Arefe. Efendime söyleyeyim, zaten bu binen arkadaşların çoğu da altmış beş yaşın üstünde, yani normalde de ücretsiz biniyor bunlar. Yani olamaz mı insan biner, mezarlığa niyet eder, sonra vazgeçer. Belki bir işi çıktı, belki bir telefon aldı, geri dönmesi gerek. Yok diyor, seni mezarlığa kadar götürmem gerek diyor. Yani böyle olabilir mi? Bir de arttı. Şimdi şoför arkadaşlar diyelim ki bir kamu hizmeti yapıyor. Şimdi bunların belirli bir statüde kıyafetlerinin olması lazım. Yani bunlar asparagas giyinemezler, dekolte giyinemezler, aşırı makyaj, efendim aşırı e, falan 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 falan. Olur mu? Olmaz. Ama oluyor.
Yani şimdi o daracık sokaklarda efendim tek şerit yolda trafik sıkıntısı var. Yani e, bayanlar aracı kullanmakta zorluk çekiyor. Zaten siz belediye uygulamasını indirirseniz uygulamada aracın hızından bu aracı bayan mı kullanıyor, erkek şoför mü kullanıyor oradan bilirsiniz yani. Biliniyor. Yani böyle bir şey. Yani bu Arefe gününde işte ilginç bize gelen e, haberlerde ve görüntülerde aldığı yolcuyu indirmiyor şoför arkadaşlar. Mezarlığa kadar götüreceğim seni diyor. İneceğim diyor, vazgeçtim mezarlıkta, indiremem diyor. Şimdi böyle ters saçmalık olmaz. Yani ben sana aracımı almıyorum, e, hani araç binme kuralları diyebilir. Değil mi? O olabilir. Yani araca binmenin de kuralları var. Ama ben seni arabaya bindirdim, indirmiyorum. Böyle nasıl bir saçmalık bunlar ya? Şimdi biliyorsunuz e, Ulaşım Daire Başkanı çok sık değişiyor. E, neden? Çünkü en şaibeli e, birimlerden biri Ulaşım Daire Başkanlığı. Biliyorsunuz e, bir gün dolmuşlar şehir içerisinde kontak kapattı. Yani kimse çözemedi bunu. Ne Ulaşım Dairesi, ne belediye, ne emniyet çözemediler. Yani orada kaldı. Sonuçta yetkililer pes etti de dolmuşlar hareket etti.